Abi, abi ne olur. Ben yüksekten korkarım bilirsin abi. Gözünün yağındayım abi ne olur.
Yusuf, benden korkmuyorsun da yine madara olup elin boş gözün yaş Kürşat'ın karşısına çıkmaktan korkmuyorsun da yüksekten mi korkuyorsun? Hepiniz beceriksiz, salağın tekisiniz. Hepinizi asacağım. Hepinizi buraya asacağım.
Abi vallahi kızı kapmıştık. Sana getiriyorduk abi. Birden üzerimize 100 kiloluk bir adam atladı. Güreşçi gibi, basketbol topu gibi bir adam abi.
Basketbol topu gibi mi?
Evet abi. Sen de yardım etsene oğlum. Konuşsana biraz.
Yusuf abi doğru söylüyor abi. Özel koruma falan tutmuşlar galiba. Bir ara sanki adamın gömleği açıldı. Böyle gömleğin altında adamın içindeki kara kuşağı görür gibi oldum abi.
Yuh, o kadar da atılır mı lan? Doğru söylüyor abi. Vallahi doğru söylüyor. Adam karateci falandı galiba. Zaten kaçmasaydık herif bizi kesin orada harcardı.
Keşke kaçmasaydınız. Keşke kaçmasaydınız da benim yerime ikinizin de kafasını o kırsaydı.
Bunlar senin adamların Kürşat. Benimkiler kızı kaçırıp, ölçüsünü alıp elbise dikmişlerdi çoktan.
Ben biraz uyuyacağım.
Abi bunları indirelim mi abi?
Bırakın bronzlaşsınlar.
Abi ne yapıyorsun? Abi yapma Allah'ını seversen.
Abi yapma, yapma abi.
Abi gitme Kürşat abi.
Yapma.
Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam. Hepiniz bilir tanırsınız beni.
Tanırız elbette.
Size Hasan ağam beni ağa diye gönderdi.
Hoş geldin Erkan ağam, hoş geldin.
Hoş geldin Erkan ağa. Var mıdır bir itirazı olan?
Yok ağam, estağfurullah.
Köyüne hoş geldin ağam.
Hoş gördük, hoş gördük. Yürü oğlum, yürü. Yürü.
Hoş geldin Erkan ağa. Taş yerinde ağa. Ağa dediğinde kendi köyünde.
Rambo iyileşince adamların robot resimlerini
Ne?
Bir yerlerde bir şeyler eksik.
çekiyoruz.
Onu bir bulsak bütün bulmaca çözülecek.
Bize bir ipucu yeterken ortada onlarca ipucu var. Kafamızı karıştıran da bu zaten.
Nasıl bir ipucu? Siz benden bir şeyler saklıyorsunuz.
Hemen heyecanlanma abla, sakin ol. O gün baloda seni uyarmaya gelen her kimse...
Bir şey buldunuz. Sinan'ın yaşadığını ispatlayan bir şey buldunuz. Ve benden gizliyorsunuz, öyle değil mi?
Ablacığım sakin ol, sakin. Hiçbir şey bulmadık daha. Sadece parçaları bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Sinan ya da başkası. O gece sizi uyarmak için baloya gelen her kimse yüz milyonlarca dolarlık bir kaçakçılık organizasyonunun bütün dengelerini alt üst etti.
Yani siz de artık benim gibi düşünüyorsunuz değil mi? Genco'nun öldürülmesinin, sonra balodaki bombanın hepsinin birbiriyle ilişkisi olduğunu anladınız değil mi?
Bu sadece kaba bir teori abla. Tek bildiğimiz baloda patlamayan bomba ve ele geçirdiğimiz sevkiyat birilerinin canını çok fena yaktı.
Ve onlar da şimdi kurşun yemiş köpek gibi son bir can havliyle üzerimize saldıracaklar.
Evet. Özellikle de benim üzerime.
Memoli, buna dayanamam. Buna gerçekten dayanamam.
Aa yavaşsana oğlum. Abi ne yaptın abi ya? Rüzgardan güneşten kavruldum, halime bakar mısın?
Yakıştı oğlum. Ne güzel gözlerinin rengi çıktı ortaya.
Gözlerimin rengi mi?
Anlaşıldı. Her zaman olduğu gibi bu işi de kendi başıma halletmem gerekecek galiba.
Affedersin, <laughs> affedersin. Daha önce hangi işi hallettin? Ben pek anımsayamadım da. Siz anımsadınız mı çocuklar? <laughs> Kendi başına halledecekmiş.
Yeter artık. Biraz daha içersen ya şişede boğulacaksın ya da denizde.
Ben yatıyorum. Nasıl olsa boşa konuşuyoruz. Bir yerde yine çarşafa dolanacaksınız. Kaçışınız yok.
Abi ne yapıyorsun? Dayan biraz. Daha sonra konuştuğumuz gibi ha?
Yusuf, bana bir şeyler verin Yusuf. Elle tutulur bir şeyler verin. Benim sonram kalmadı artık.
Tamam abi gel.
Dayanacak gücüm kalmadı. Buna dayanacak gücüm kalmadı.
Bak abi. O zaman buna bir kulak at ha.
Ne atayım?
Kulak abi kulak. Dinle yani. Bak neler neler.
Ne bu?
Ya polisin arabası dinliyorduk ya abi. İşte o.
Bu aleti buldu demiştiniz.
Bulana kadar ne varsa kaydettik abi. Sonra kaydettiklerimizi dinlerken de bunları bulduk.
Baba demek Zeynep sahiden gidiyor ha.
Ben de hala inanmıyorum ama sonunda kafa dinleyeceğiz biraz.
E gitsin tabii kız ya. Annesini özlemiştir, köyünü özlemiştir. O da çok sarsıldı biliyor musun? Dinlensin, kafa dinlesin biraz ya. Sonra nasıl olsa dayanamaz, döner yanına.
Cem!
Ya niye kızıyorsun baba ya? Nişanlı değil mi o senin?
Cem bak atacağım şimdi seni arabadan ha. Baba dur! Baba dur! Oğlum ne oldu? Miden mi bulandı? Baba dur!
Ne oluyor?
Buraya kadar kaydedebildik abi. Sonra bir otoparka falan girdiler galiba.
Ne var bunda?
Abi, kız polisin nişanlısı. Anasının yanına bir yerlere tatile falan gidiyor herhalde. E'si abi, yalnız başına gidiyor. Polis falan yok. <laughs> Yani nereye gidiyorsa kızı takip ediyoruz. Şak alıyoruz müsait bir yerde ve sana getiriyoruz abi.
Aferin lan Yusuf. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda.
Aa, ne yapıyorsun abi? Yanıyor. Sürsene lan. Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.